Boğa burcuna geldiğimizde de artık potansiyellerinin farkına varacakları, artık harekete geçmelerin gerektikleri ve bu harekete geçmek için ellerindeki bulunan maddi manevi donelerin farkına vardıkları bir yıla zaten girdiler. Mart ayındaysa özellikle dün gerçekleşen bu 13 Mart'taki Balık burcunun yeni ayında aşırı hassasiyet, çevresel faktörlere, toplumsal olaylara, sosyal ilişkilerine karşı aşırı hassasiyet geliştirdiler. Bu hassasiyetlerindeki onlara uyarım ani tepkilere karşı dikkatli olmaları olacaktır. Onu söyleyelim. 16 Mart Merkür Balık burcuna bir geçiş yapacak. Bu aslında sosyal aktivite, sosyal çevredeki dikkate aldıkları kişilerle olan fikir alışverişi, kariyerleri konusundaki fikir alışverişleri, tabii ilişkiler de dahil buna. Bu fikir alışverişini ve yeni projelere adım atma yönde net, sağlam adımlarla artık ilerlemeyi başlatacağı bir dönem olacak. 16 Mart'taki bu geçişte Merkür'ün Balık burcu geçişi. 20 Mart önemli. 20 Mart'ta Mars'ın Satürn'le bir üçgen açısı oluşacak. Bu özellikle iş hayatlarıyla alakalı yeni kararlar almalarına sebep. Bu iş kararları aynı sektörde şirket değişikliği, aynı şirkette pozisyon ya da departman ya da şube değişikliği gibi değişikliklerin gerekliliği ya da mevcut işleri devam ederken ek kazanç elde etmek amaçlı alternatif işlere doğru yönelmeleri gündeme gelecek. Ekonomik anlamdaki yetersizlik artık onları bir adım atmaya zorlayacak iş kariyer konuları mevzularıyla alakalı. 22 Mart önemli. 22 Mart'ta Güneş ile Venüs birleşimi var. Bu birleşimde önemli olan detay şu: aceleci olmakla pratik olmak arasındaki farkı fark etmeniz lazım. O dönem aceleci kararlar, adımlar atılırsa sizin aleyhinizde. Ama pratik fikirlerle, pratik adımlarla ilerlenilirse daha lehinize gelişmeler gerçekleşecek. Kararlarınızda özellikle radikal olan, hayatınızı önemli ölçüde geliştirecek olan kararlarınızda çevrenizdeki kişilerin de sözlerini ya da fikirlerini dikkate almanızı önerebilirim. Bu arada 21 Mart'ı unutmayın. 21 Mart da önemli. Venüs'ün Koç burcuna geçtiği tarih. 21 Mart özellikle ilişkisi olmayan boğa burçlarını hayatlarına birini almayı deneyecekleri bir tarihtir. Bir sürpriz, bir fırsat dönemidir duygusal hayatta. İlişkisi olanlarınsa sorunların çözümüyle alakalı artık birazcık yükü sırtlanmak, birazcık sorumluluk almak, eli taşın altına koymanın farkına varacakları dönem. O tarih özellikle 21 Mart'taki önemli olan konu mümkünse bu atacakları adım 28 Mart'a kadar da devam edecek. O 28 Mart'la 21 Mart başlangıcı o takribi 8 günlük dönemde tek önemli uyarı aşırı kıskançlıktan kaynaklanabilecek, temeli kıskançlık olacak olan reflekslerinizi kontrol altında tutun. Yoksa tartışmalara sebep olacaktır. Tartışmalardan kendinizi uzak tutun uyarıları var. Size hayırlısı olsun diyelim.